Şimdi efendim, dünyanın en büyük sırrı nedir diye bir video yaptım. Çok izlendi, kısa ve başlık ilginç geldi tabii. Sonra anlamadık diyenler oldu. Neymiş diyenler oldu. Videoyu doğru dinleseniz anlarsınız. Bu dünyada sır yoktur. Sır yoktur bu dünyada. Size bununla ilgili Mersin'de yaşayan Patricia Hanni Muradi isimli vatandaşımızın değerli kitabı Sır Yok kitabını öneririm. Herkes bir sözüm ona sır peşinde. Ne diyordu Polat Alemdar abimiz Kurtlar Vadisi'nde? İki kişinin bildiği sır değildir Memati gibi bir meşhur lafı vardı değil mi? Replik vardı filmde. Şimdi dünyada gerçekten herkeste böyle bir gizem arayışı, dini referanslarla, mistik referanslarla vesaire. Bunlar maalesef ki boş çıkıyor çünkü bu hususta çağrı yapan uluslararası zengin büyük vakıflar var. Açıklanamayan bir gizem varsa, fenomen varsa gelin ödüllendirelim. Ortalama 1,5 milyon dolar para ödüyorlar ama başvurup da kazanan kimse olmamış. Eyvallah. Sır yok bu dünyada, perde var. Bilmediğimiz her şey bize perdeli, örtük. Ama aşina olunca, görünce, keşfedince sır ortadan kalkıveriyor. Eyvallah.